Merhabalar. Bugün sizlere yapay zeka destekli içgörülerle e, deneyim tasarımı e, projemizi anlatıyor olacağım. Öncelikle biraz kendimizden bahsetmek isterim. Biz aslında her gün, sizler de birçok kişi de kullanıcısıdır diye düşünüyorum. Her gün binlerce kullanıcımızın hayatına dokunuyor ve hayatını kolaylaştırıyoruz. Yılda otuz iki milyondan fazla aktif kullanıcımız bulunuyor ve bu kullanıcılarımıza hizmet veriyoruz. yedi yüz milyon siparişi başarıyla kullanıcılarımıza ulaştırıyoruz ve on altı buçuk milyondan fazla farklı kanallardan gelen iletişimi bu kapsamda yönetiyoruz diyebilirim. E, tabii ki e, biz bu süreçleri, bu operasyonu e, sadece Yemeksepeti olarak değil, yirmi binden fazla kuryemiz ve doksan binden fazla da e, restoranla birlikte bu operasyonu gerçekleştiriyoruz. E, tabii ki buradaki misyonumuz nedir? E, hem Yemeksepeti olarak misyonumuz hem kullanıcılarımıza hem de e, paydaşlarımıza e, en iyi deneyimi sunmak. E, bu noktada hani oldukça büyük rakamlardan bahsettim aslında. E, bu büyüklükteki bir e, ekosistemi yönetirken karşımıza çıkan en büyük fırsatlardan biri de e, bize ulaşan e, bu büyük veriyi analiz etmek ve müşteri deneyimini daha iyi hale getirmek için e, içgörüler oluşturmak diyebilirim. Veriyi işleyip analiz ederken e, kullanıcı motivasyonlarını anlamaya çalışıyoruz ve hizmet türünden e, teslimat tipine kadar e, müşteri yolculuğundaki her noktada e, iyileştirmeler gerçekleştiriyoruz. E, bu süreçte de e, paydaşlarımıza sağladığımız servislerin e, iyileştirmesini gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda da hem paydaşlarımızdan hem de kullanıcılarımızdan gelen e, geri bildirimleri veriye dayalı bir şekilde analiz ederek içgörü sağlıyoruz. Yeni özellikler ve süreçler için A B testleri gerçekleştiriyoruz ve şirket K P I'leri ile performans takibini sağlıyoruz. Peki bizim bu projemiz aslında nereden çıktı? Az önce oldukça büyük datalardan, oldukça büyük süreçlerden bahsettim. Bu doğrultuda bu kadar büyük datayı anlamlı bir şekilde içgörü haline dönüştürmek için bir içgörü ve analitik projesi başlattık. Bu noktada her geri bildirimin bizim için çok değerli olduğundan da yola çıkarak aslında amacımız pürüzsüz bir deneyim sunmak ve müşteri şikayetlerini en aza indirmek. Sorunları ilk temasta çözerek hizmet memnuniyetini arttırmak, yeni self-servis süreçleri tasarlamak. Aslında az önce de biraz bahsedilmişti yeni self-servis süreçlerinden. Self-servis süreçleri nedir? Aslında hayatlarını kullan, kullanıcılarımızın hayatlarını kolaylaştıran, hızlı çözüm sunabildiğimiz, aynı zamanda da şirket olarak operasyonel verimlilik sağladığımız önemli bir Etkinlik diyebilirim. Bununla birlikte aldığımız içgörülerle e, yeni self-servis özellikleri tasarlayarak mevcut süreçlerimizi de geliştiriyoruz. Veriyi daha izlenebilir hale getiriyoruz ve önceliklendirmeyi e, optimize ediyoruz bu sayede. Ve içgörüler doğrultusunda da e, şirket olarak aksiyonlar alıyoruz. E, sürekli iyileştirme e, kültürünü güçlendirmek bizim için çok değerli. E, tüm çalışmalarımız sürekli e, iyileştirme kültürünü e, güçlendirmek üzerinde e, dönüyor. Şimdi bu tarafta da baktığımızda hani bu çalışmayla nasıl çözümler sunduk? Ee, öncelikle bizim için hani inovatif olan noktalardan biri zero shot makine öğrenmesi ve rule based sınıflandırma tekniğiyle kullanıcı geri bildirimlerini hızlı ve doğru bir şekilde analiz etmeyi başardık. Veri analizi ve operasyonel süreçleri birleştiren e, özel bir e, ekip kurduk. Kullanıcı etkileşimlerinden gelen konuları proaktif bir şekilde ele aldık ve memnuniyeti artırmaya yönelik e, sürekli iyileştirme yaklaşımını benimsedik. Makine öğrenmesi algoritmaları ile geri bildirim analizlerini otomatikleştirebildik, manuel iş yükünü azalttık ve karar alma süreçlerini iyileştirerek e, sürekli olarak güncel e, içgörüleri sağlayabildik tüm ekiplerimize. Bu arada bu süreçleri biz tamamen e, kendi ekiplerimizle gerçekleştirdik. Yani herhangi bir dış destek almadan kendi yetenek çalışan yetkinlikleriyle gerçekleştirdik diyebilirim. Peki aldığımız bu geri bildirimlerden ne oluşturduk aslında? Ee, tamamen e, aldığımız geri bildirimler doğrultusunda on üç ana kategori, otuz sekiz alt kategori ve yüzde seksen beş e, veri doğruluğuna ulaştık bu çalışmamız ile. Ee, bu süreçte de e, tabii ki bu çalışmaları gerçekleştirdik ama sürecimizi nasıl ilerlettik, kazanımlarımızı nasıl gerçekleştirdik? Ee, biz e, çıkardığımız içgörüleri anlamlaştırarak e, şirket içerisindeki paydaşlarımızla e, birlikte çeşitli workshoplar, e, çalışmalar gerçekleştirdik ve oluşturduğumuz aksiyonları da sprintlerle birlikte yönettik. Bu e, proje kapsamında aldığımız aksiyonlarla sorunsuz sipariş oranımızı yüzde on beş oranında, ilk temasta çözüm oranımızı yüzde on oranında ve e, müşteri e, hizmetleri e, memnuniyet skorumuzu da yüzde on bir oranında arttırdık. E, son olarak da e, aslında Yemek Sepeti olarak bir adım daha ileri giderek e, yaptığımız bu projeyle e, Avrupa bölgesindeki yedi ülkenin de e, bir içgörü hub'ı haline geldik ve Avrupa servis operasyonlarını da e, operasyon stratejilerinde oluşturduğumuz e, içgörü ve aksiyonlarla e, Yemek Sepeti olarak e, drive etmeye başladık. E, ben çok teşekkür ediyorum e, bu projeyi ve kazanımlarımızı e, paylaşmaktan çok mutlu oldum. Teşekkürler.